Nefesler tutuldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dokuz yüz doksan sekiz gün sonra yeniden AK Parti'nin Kaptan Köşkü'ne geçecek. Erdoğan'ın tek aday gösterileceği üçüncü büyük olağanüstü kongre için geri sayım başladı. AK Parti teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Ataş ve AK Parti Genel Sekreteri Abdülhamit Gül başkanlığındaki komisyon çalışmalarını hız kesmeden devam ediyor. Kurucu liderine hazırlanan partinin kongre için hazırladığı sloganlar da yavaş yavaş kamuoyu ile paylaşılmaya başlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti Genel Başkanlığı'na geçmesiyle başlayacak süreçle ilgili pankartlar da hazırlandı. Yeni atılım dönemi sloganı ve altında yer alan demokrasi, değişim, reform ifadeleri dikkat çekti. Ayrıca olağanüstü kongrede çalınacak şarkılar, salonda bulunan partililerin atacağı sloganlar da seçildi. yirmi bir Mayıs'ta yapılacak olağanüstü kongre süreci sonrası hem AK Parti Genel Merkezi hem de parti teşkilatlarında değişim bekleniyor. Genç, dinamik ve iki bin on dokuz seçimlerine hazırlanacak ekip için kollar sıvanacak. AK Parti'nin üçüncü Büyük Olağanüstü Kongresi öncesi Başbakan Binali Yıldırım da genel başkanlığa veda etmeye hazırlanıyor. Parti kurmaylarıyla bir araya gelerek çalışmalarından dolayı ekip arkadaşlarına teşekkür ediyor. İlk adım Merkez Yürütme Kurulu'yla atıldı. Başbakan Binali Yıldırım, Başbakanlık resmi konutunda kurmaylarına eşleriyle birlikte akşam yemeği verdi.